Teknik direktörümüz Şumudica'nın cezasından dolayı antrenörümüz Gabriel Margarit basın toplantısını düzenleyecek. Maçın değerlendirmesiyle başlayalım.
What about the game?
Good evening for everybody. I'm happy because after a long time we won again.
Bugün gerçekten çok mutluyum. Uzun bir aradan sonra tekrar 3 puan kazandık.
I'm very happy because our players fight until last minute, like Antalya game.
Antalya maçında olduğu gibi bugün de oyuncularım maçın son dakikasına kadar mücadele ettiler. Bunun için de ayrıca mutluyum.
I like this determination, this spirit of the team.
Bu takımın ruhunu gösterdi. Ben bu takımın ruhuna gerçekten hayranım.
I hope we will continue with this tempo next game also.
Umarım bu aynı tempoyla gelecek maçta devam ederiz.
Even we don't make one special game today, but the important is victory.
Bugün çok özel bir maç olmasa da bizim için önemli olan 3 puandı. Bugün buradan aldığımız için bu 3 puanı gerçekten çok mutluyuz.
Soru var mıydı? Buyurun.
Yok.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.